Herkese merhaba arkadaşlar.
Nasıl acımadan kıydığını.
Bugün arkadaşlar Roblox arkadaşlar Puppet'in korkunç oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Lakin şunu bilin ki bunun gibi nice soysuzun devletimizin topraklarına bir daha gelmemesi için sulh lazım.
Hemen şuradan geçelim.
Onu üç kıymetli komutanımızla değiştirmek isteriz.
Şuradan şunu mu yapsak? Bilmiyorum.
Tek bir komutanımızın tırnağı bile etmeyecek bu şerefsiz için kimsenin
Bot mu seçeyim? Bence
Herkes player seçmiş.
sulhun elinin tersiyle
Sen de player seç. İstersen.
bot kötü oluyor.
Ha.
gitmesine izin veremem.
Kamera olsun, tamam mı? Arkadaşlar ben şu an bir levelim, o yüzden hiçbir şeyim yok. Sadece bir puppet'ım var.
Beyim, görmez misiniz? Noyan'ı size veremeyiz.
Evet ama şuradan girelim. Yani şimdi başladık. Orada mı giriliyor?
Değerleri Saadettin Köpek.
Ne yapıyorsunuz? Şöyle oturuyoruz şöyle. Tam oturmadık değil mi?
Fermanı
Çok güzel. Yerin dibine battın.
<laughs> Evet arkadaşlar, yerim dibine battım neredeyse.
Noyan çok canımızı aldı.
Şuradaki yeşil anahtarı açın. İçinde ne var?
Lakin bu meseleyi, bu öfkeli alplerin galeyana gelmiş ahalinin önünde istişare etmek doğru değil.
Sen kapıyı böyle açmak istiyorum böyle zorla, değil mi? Vuruyorum böyle. Oy. Oy. Altımı pırtlatacağım.
Senin sağduyuna ve aklına her zaman güvenmişimdir Korkut Bey.
Herhalde oynuyoruz az önce. Yok, az önce öyle bir şey olmadı.
O halde infazı durdurun.
Tamam.
O meseleyi sakin sakin istişare edelim.
Tamam, korktum da.
Neyi korktunuz?
Yok ya, ben korkmadım. Şimdi korktum arkadaşlar biraz papıttan. Korkunç papıt demiyorum işte bunu. Korkunç pırtlayan papıt. Ama şuradan geçelim. Aa, sadece bu beyaz anahtardan koyacaksınız. Aa. Ama şuradan. Ha, hile mi yapacaksın Kerim? Ay, şuradaki kapıyı kapatayım da kaput gelmesin. Hemen şuradan geçelim. Şurada işte. Ben şuna. Bir tane ne oldu belirsiz bir anahtar aldım. Bu hile mi yap? Aa. Ha. Ben açamıyoruz sandım da.
Ölmüyoruz. Piggy'de ölüyoruz bunları basınca. Girince yani. Şu turuncu anahtarı neye koyacağız ya? Şurada kırmızı anahtar var. Kerim göster yerine. Kanka göster yerini Kerim kanka. Puput Kerim'i yiyecek. Aa, Kerim Puput'u yedi. Puput mu Kerim'i yedi yoksa? <laughs> Puput kemeri yedi. Kerim. Aşağı atlayayım mı? Şunun üstüne atlamaya çalışayım mı?
Dene bakalım.
He, atlayamıyorum.
Cam var.
Ha, hayır.
Sulh primi, Noyan'ı verip
Görünmez blok var.
Hmm.
esir komutanlarımı almak mecburiyetindeyim Korkut Bey.
Sadece bunu açarsak atlayabiliyorum.
Hı hı.
Ya da şuradan ölebiliyorsun yani. Bu lazerlerden istediğin kadar mangal yapıyorsun ya zaten.
Aksi takdirde nice yiğit daha ölecek, telef olacak.
Mangal partisi. Ha, kaç.
Bu topraklarda sulh da hepten hayal olacak.
Ay Puppet. Puppet de demesinler sana.
Meseleyi elini boyuna istişare edeceğiz.
Puput desinler.
Neyi istişare edeceksin Korkut Bey?
Bir hile olabilir mi şura?
Bu obanlar elini kolunu sallayarak
Olabilir.
Oyundaki ilk hileyi buldum neredeyse ya.
Uğruna savaştığımız devlete karşı mı gelir?
Ay nerede oraya?
Hayme, müsaade et.
He?
Bu meseleyi otağımda istişare edelim.
Buldum buldum buldum. Üstte birileri geziyor.
Ben askerlerimle birlikte kervansarayda konaklayacağım.
Kim geziyor? Bak böyle çok güzel oldu.
Hayırlı haberlerinizi bekleyeceğim.
Ya sen... Bu niye bunu almış? Bu bunu almış, açsana.
İnşallah sulhten ve akıldan yana olursunuz.
Gel aç. Gel aç. Gel aç gel aç. Oo, ne biçim puputla? Ay puputun ağzı açılmış. Ağzı böyle tam böyle kırılmış değil mi?
Hı hı.
Ağzı açık kalmış adamın.
Hı hı.
Ay ölecek.
Gündoğdu Bey, bu soysuzu çadıra götür.
Ölecek misin? Ah, Allah. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Buraya nasıl açılıyor? Ben çok merak ediyorum. Kameraman sen nasıl açacağımızı biliyor musun buraya? Kameraman. Allah, kameraman sessiz durumda.
Sessiz ol dediniz.
Tamam şimdi.
Konuşabilirim. Nerenindir o?
He? He.
Hmm.
Şunu nasıl açacaksın ya? Nasıl?
Bilmiyorum ki oradan bir geçiş var mı?
Evet, burayı da açtıktan sonra o şey anahtardan, beyaz anahtardan çıkacak.
Hmm. Hmm. Burada bak bu sopa gibi bir oraya kesici alet herhalde. Onunla tahta lazım.
Hayır, tahta.
Nerede ki o tahta? Aramamız lazım ama.
Tamam aslında sen kameramansın.
Kız getirmiş mi tahtayı?
Ya ne yapıyorsun? Buraya niye getirdin onu?
Demem.
Ay şurada kaçacağım şeye getirmiş.
Çok değişik değil mi? Değil mi? Bu nasıl yapmış lan bunu?
Bu obadan
Yemek var mı başka ya?
Bu bakmışlı olan
Oo valla.
Bu kadar boş,
Sevme ben sevmem.
Yap.
Salatadan var mı?
bu kadar toysuz,
Çok çok az bir şey kaldı.
Az.
bu kadar budalası.
Ben sana getiririm başka şey.
Tatlı getir bana o zaman. Hadi artık ya, ne yapıyorsun?
Merhaba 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 çocuk. Tam ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsunuz artık?
Karpuz kavun falan getir ben.
Bunlar ne yapıyor?
Tatlı yerine istersen. Ekmek, peynir, karpuz getireyim yani.
Tatlı getir, ondan sonra ekmek, peynir, karpuz da getir.
Noyan ikimizi biliyor.
Bir dakika, tahtayı götürdünüz mü?
Hakkımızdaki her şey.
Götürdüler mi?
Nefes aldıkça bilesin ki öylesine uğraşıp didindiğimiz
Hayır.
Hep aynı yerlere dönüyorsun ama bence tahtayı
üç beyliğimiz tehlikededir.
Noyan artık kimse için bir tehlike değil.
araman lazım.
Tahtayı ben aramam ki, benim özel bir anahtarım var.
Sen tahtaya basma.
Hmm.
Anladın mı? Bu
Onu
Bunu sen bana öğrenemedin
anahtar...
tutman lazım elinde, anladım.
mi? Sen vazifeni unutma. Sulh için gereğini yap.
Ekibi...
Yazış bakalım, ekip tahtayı getirsin.
Acılı insanların acısına merhem ol.
Ekip tahtayı getirin de.
Ol ki ben de Noyan'ı alıp gideyim.
Puppet neredesin artık? Ne oldu? Prenses Puppet geliyor.
Gece seni Kervansaray'da bekliyor olacağım.
Ah gelmiyor. Aa bak bunu alayım mı? Silah. Silah mıyım ya? Değil mi? Boş harcamayalım buna.
Aa.
Başka biri alır. Başka bir şey için kullanır değil mi?
Sakın Noyan'ın ölüsünü Gültekin'den alamadığını söyleme.
Ne yapar biliyor musun? Aşağı atlar artık gider o.
Gece kervansaraya geleceğim.
Nereden buldum ben ya bunu? Hatırlamıyorum. Bunun arkasında bir şey var büyük ihtimal. Hiçbir şey yok. Eşek şakası. Bunun arkasında saklanan yok değil mi? Eşek şakası da yapan yok. Buraya niye oturuyorsun ki? Birisini bekliyorum değil mi? Pepper çok.
Bence sen çete arkadaşlar tahtayı bulun. Kalası bulun yaz. Bende sarı anahtar var. Siz kalası bulun yaz.
O zaman tahtayı bulun dedim.
Hı hı. Biraz dövün şunu ya.
Suratındaki o pislik ifadenin nedeni buydu demek.
Ne küfür.
Sen ne demek istersin Sungur?
Ay küfürü şuradan kapatayım mı? Chat'i kapatacağım ya.
Görünmüyor zaten.
Ölmeyeceğinden neden bu kadar emin olduğunu hala anlayamadım ağabey.
Küfür etti ama ya.
Nasıl kız bu ya?
Sulh'ten haberi var.
Kanalda küfür yok zaten.
Akıllı ol.
Hayır, biz çocuklara özel.
Sulh'ten haberin olduğu halde, Emir Hazretleri Saadettin Köpeğin buraya geleceğini bildiğin halde benim karımı kaçırdın.
He, çocuklara özel videolar bu. Bu kanal içinde çocuklara özel videolar var. Değil mi kameraman? Değil mi kameraman?
Bana tuzak kurdun.
Hı hı. Evet.
Sen ne lanet bir herifsin.
Çok gene. O tatlıyı bulmuş, tatlıyı bulmuş. Gel gel. Gel gel.
Sulhun ardına gizlenip otağında yaşayanları kurtaracağını sanırsan aldanırsın.
Tatlıyı bulmuş kız. Nasıl buldu ya?
Açmıyorlar. Niye açmıyorlar?
Benim savaşım yeni başladı.
Tahtayı bulan merdivenden üste çıksın yaz.
Hayır şuraya. Heh.
Bilmiyordur yerini. Tahtayı.
Bir dakika. Evet bilmiyorum. Koy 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 koş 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 koş. Aa bura bu pembe anahtar.
Şu.
Evet.
Hadi dışarıda bekle kardeşim.
Buradan da bunu alıyorsun. Bundan da bunu alıyorsun. Hiçbir şey çıkmıyor içinden zaten. Niye açtıysak? Değil mi?
Hı hı.
Hiç açmaya gerek yokmuş. Tabii yani hiç kanalda küfür olmayacak değil mi?
Emir Saadettin Köpek sizi kervansarayda bekler Sungur Tekin Bey.
Hadi artık ya.
Hemen şuradan. Aa, çok iğrenç bir şey bu.
Ruhlar her zaman güçlünün yanındadır, akıllı olun. Sulh korkaklar için.
Ay. Ay kaç kaç kaç. Poput iğrençsin.
Sulha yanaş. Erliğini de, ruhunu da kaybeder.
Kamerayı kapat artık.
Çok az kaldı.
Sulh, zayıfları aldatmak için bir oyundur.
Evet. Hemen şuradan.
Elbet bir gün bitecek.
Düşemiyorum.
O vakit karşınızda yine beni
Düşsem keşke değil mi?
Hı hı.
bulacaksınız.
Düşülmüyor ya.
Senin o odadan çıkmaman için elimden geleni yapacağım ya.
Bir kere zaten öldüm. Aa bitti. Bitir bitti. Zaten bu bitir çok uzun sürdüğü için arkadaşlar videoyu bitiyor arkadaşlar.
Elinden geleni ardına koymayasın.
Görüşürüz arkadaşlar.